Sevgili vatandaşlar, kıymetli gençler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı canı gönülden kutluyorum. Türk milletinin, yani bizim en belirgin özelliklerimizden bir tanesi asla esareti kabullenme işimizdir. Malumunuz yıl bin dokuz yüz on dokuz, memleketimizin etrafı düşmanlarla çevrili ve bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Paşa İstanbul'dan yola çıkarak Samsun'a ayak basmasıyla beraber on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda bizim şehrimiz olan Amasya'ya teşrif etmiştir. Amasya Müftüsü Tevfik Efendi'nin "Paşam Amasya emrinizdedir" kelamıyla beraber Atatürk başarının netleştiğini bu şehirde görmüştür. Cumhuriyetin, yani bugünkü rejimimizin ana merhaleleri bizim şehrimizde belirlenmiş. Özgürlüğün meşalesi işte bu şehirde efendim netleşmiş. Yani bugünkü rejimimizin, Cumhuriyet rejimimizin kuruluş felsefesi burada belirlendikten sonra ne olmuş? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz bunu gençlerimize emanet etmiş. Yani siz gençlerimize emanet etmiş. Demiş ki, ümidimiz sizdedir. Siz gençlerdedir. Vatanın ve milletin bekası onların irfanına bağlıdır. Yani sizlere bağlıdır diye gençlerimize emanet etmiştir. Evet, bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu, başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onunla beraber yol arkadaşlığı yapan yoldaşlarına, gönüldaşlarına, yani şehitlerimize ve tüm gazilerimize ve tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyorum. Saygılarımla.